Sündüz senin için neler dedi duymaya hazır mısın Gamze?
Canım benim, sen podaya kultur, ondan sonra kolye düşün.
Ya.
Zaten bu hafta asistan çalışacaksın, haberin olsun. Kolye için daha çok ekmek fırını yemek lazım.
Nereden biliyorsun Sündüz? Sen beni buraya bilmeyerek geldi falan mı zannediyorsun? İlk haftanın rehavetine kapılıp düşük puanlar almış olabilirim ama hala kendimi ifade edemeyeceğim anlamına gelmiyor. Tabii ki benim de kolye hırsım var. Seni seviyorum diye bence bu kadar havalanma.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Hanzade. Hadi kombinini anlat bize.
Ee, elbisemin altında dantel detayı var. Gördüğünüz gibi de burada lastiği var. Bu lastiği böyle sıklaştırıp ya da böyle daraltabiliyoruz. Ya da ama daralttığımız zaman da bu lastik böyle fazlaca uzun kalıyor orada. O yüzden daraltmayacağım.
Ben elbiseyi beğendim ama ayakkabılarınla pek uyumlu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ayakkabılar elbiseyi e, çok böyle klasikleştirmiş. Elbise daha böyle cıvıl cıvıl, daha böyle sandaletlerle neon renkli falan onlarla daha güzel olur diye düşünüyorum.
Hı.
Kesinlikle kemer takman iyi olmuş çünkü diğer türlü çok aşağı çekecektir seni.
Evet.
Aa, cepleri de var galiba. Evet, bu da zaten elbisenin spor olduğunu gösteriyor.
Evet, cepleri de var. Sporlaştı.
O yüzden ayakkabının olmadığı kesinlikle kesinleşmiş oldu. Güzel yani, sana yakışmış. Saçının da toplu olması daha iyi tabii ki. Ama benim yüzüm daha güzel.
Ay canım ya, lütfen ama. Şu yüzün güzelliğe bakar mısın bir ya? Allah'ım demiş ki, dur demiş kullarım demiş ya.
Tamam, soralım. Soralım dış ses.
<laughs>
İkiniz de birbirinizden güzelsiniz kızlar.
Hanzade Sündüz ne demiş biliyor musun benimle ilgili?
Ne demiş, ne demiş?
Sen önce potadan kurtul demiş. Böyle bir kesin sanki cuma gününü önceden görüyor. Bana öyle demiş. Çok şaşırdım. Yani Sündüz'den beklemezdim dış ses.
Ama doğru demiş. <laughs> Yani baktığın zaman da sonuç olarak şu anda potaya girecek kişiler
Ama şu an kimin gireceği tam kesin değil ki. Bugünün puanları var, yarının puanları var.
evet var ama şu anda üç günün puanına göre yorum yaptıysa eğer Sündüz, şu anda doğru söylediği şey doğru yani. Hani şu anda potadayız.
Ben şu an potada değilim ki ama. Ben değilim.
Sen de potadasın. Üç kişi de çıkabiliyor çünkü bazen canım.
Ya ben iki olarak değerlendiriyorum ve ben değilim.
Üç kişi de çıktı oluyor.
O bir ihtimal.
O yüzden belli olmaz.
İstisnalar kaideyi bozmaz dış ses.
Demek ki Sündüz geleceği gören bir kız herhalde.
Bir de kırk fırın ekmek yemen lazım demiş.
kırk fırın mı? Bari üç fırın falan deseydi. Çok acımasızca davranmış.
Ben hayır, sanki ekmeğe çok ihtiyacım var.
<laughs> Gerçekten çok acımasızca bir yorum olmuş.
Kesinlikle. Evet, bunu ona soracağım ama.
Evet, bence de sormalısın. Çünkü kırk fırın ekmek gerçekten bayağı bir kalori. <laughs>
Gamze, Emel şimdi de seni diline doladı.
Potada olursam o zaman konuşma hakkına sahipsin. Şu an konuşma hakkına sahip değilsin. Bir dur bakalım, yerini bil, haddini bil, öyle hemen benim hakkımda yorum yapmaya çalışma.
Ah Emel, ah sen kaç kere potaya girdin, kaç kere oradan ağlayarak çıktın. Ben çok güzel bir doya doya moda izleyicisiyim yani. Sen beni izlemedi falan mı zannediyorsun? Her şeyin farkındayım. O yüzden bu kadar büyük konuşma.
Garip bir kadın ya.
Evet, bir de Amazon falan.
Yani bir şey söyleyeceğim. Emel hakkında eğer iyi şeyler konuşursan Emel seni sever. Konuşmaz hakkında. Ama Emel hakkında Allah veresen kötü bir cümleyi kur, Daha bittin. Sen burada daha biraz daha kal da gör bakalım Memeli o zaman nasıl olduğunu. Burada seninle farklı konuşur, arkaya geçer farklı konuşur.
Hayır, şöyle bir şey de var.
Klasik.
Ben zaten geldiğim ilk gün Gülşah Saraçoğlu bana ne dedi? Dedi ki mantıklı bir kızsın. Ben de seninle aynı şeyleri düşünüyorum yarışmacılar hakkında dedi. Demek ki gerçekten iyi analiz etmişim. Herkesin her şeyin farkında olarak izlemişim. Geldiğimde de tabii ki yaşayarak daha çok şey öğreneceğim. Şimdi ben yeni kombinler denemeye gidiyorum.
Emel'in söyledikleri daha bitmedi Hanzade.
Bugün şunu anladım ki burada, umarım seyirciler de onu anlamıştır. Fikri ve zikri değiştirmeyen tek insan benim. Dipnot olarak belirtmek istedim.
E, Bence buradaki fikirsizler arasında sıralama yaparsak e, ilk başlarda alınacağı kendisini kesin zaten. E, çok fikirli bir insansa neden her hafta potaya giriyor acaba? Demek ki fikri yok. Bir şekilde potaya giriyor. Bana göre başarı da potayla alakalı bir şey diye düşünüyorum ben. Baktığınız zaman su da yani iyi kendi çapında. Baktığım zaman ama kaç haftadan beri su kolye almadı. Benim geldiğim andan itibaren Betül iki defa kolye aldı. Su bence bu hafta da kolye alamaz.